2012 Türkiye'sindeyiz. Tepeden tırnağa her yerde adalet konuşuluyor, adalet tartışılıyor. Çok deneyimli bir isim İstanbul Barosu Başkanı Doçent Doktor Sayın Ümit Kocasakal bugün stüdyomuzda konuğumuz. Sayın Başkan, Sayın Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sayın Hocam tabii zirveden başlayalım. Bir kuvvetler ayrılığı tartışmasıyla bambaşka bir şekil aldı. Dipte devam eden soruşturmalarla ilgili zaman zaman görüşlerinize başvuruyoruz. Onlarla ilgili yaklaşan dava sürecinde değerlendirmenizi alacağız ama bir bize kuvvetler ayrılığı nedir? Hani çok böyle zirvede bir ifade gibi kullanılıyor ama yasama, yargı yürütme dediğimizde hani burada aksayacak bir sorun vatandaşa nasıl yansır? Bir de onu örnek rica edeceğim.
Tabii çok çok önemli. Şimdi bakın bu kuvvetler ayrılığı meselesinde zaten bugüne kadar gelinen süreçteki yalanların dayandığı bir tane bir ana yalan var. Kuvvetler ayrılığı aslında bununla ilgili. O ana yalanın adı, her yerde anlatmaya çalışıyorum, milli irade. Şimdi milli irade diye bir şey yok bakın. Nerede milli irade göster? Yani şöyle bir şey var ama onun adı milli irade değil. Onun adı milli egemenlik. Çünkü %49 milli irade ise %51 ne? Şimdi bakın bu milli irade biliyorsunuz Rousseau'nun bir teorisidir. Ve Rousseau der ki bir seçimde %51 bir şey dediyse geri kalan %49 ha ben yanılmışım, milli irade buymuş der ve ona iltihak eder. Lütfen dikkat buyurun, %49'a dahi yaşam şansı tanımaz. O yüzdendir ki bunu tarihte en çok diktatörler kullanmıştır. Niçin Hitler'in iki lafından birisi Deutschen Volk, Alman milletidir? İşte bundan dolayıdır. Halbuki bakın Nail Kubalı, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük hukukçulardan birisi Hüseyin Nail Kubalı şunu söylüyor. Bugünleri görmüş. Diyor ki hükümetlerin arkalarında böyle bir milli irade farz etmesinde hukuki bir temel ve yarar olmadığı gibi aksine diyor, böyle bir kabul en büyük haksızlıkları ve zulümleri dahi sözde bir millet iradesine dayandırarak meşrulaştırmaya çalışan hükümetlerin işine yarar. Ve devam ediyor. Bir seçimde ortaya çıkan sonuç milli irade olmayıp sadece o seçimde oy kullananların çoğunluğundan ibarettir. Şimdi dolayısıyla bunun doğru adı milli egemenliktir. Ve milli egemenlik bir toplamı ifade eder. İşte bakın kuvvetler ayrılığını bir yere oturtacağız. Şimdi Türk halkına söyledikleri ana yalan şu. Hani dediler ya 411 milletvekilinin, yani milletin iradesinin üstüne nasıl 11 tane yargıç çıkar? İşte söyledikleri yalan bu. Halbuki anayasayı açarsanız orada der ki egemenlik kayıtsız şartsız milletindir der. Meclisindir demez. Yani bunlar egemenlik kayıtsız şartsız meclisindir diye bunu görmeye çalışıyorlar. Oysa değil. Egemenlik kayıtsız şartsız meclisin değil milletindir.
Ve devam ediyor anayasa. Türk milleti bu egemenliğini anayasadaki organları eliyle kullanır. İşte kuvvetler ayrılığı bu. Yani millet bu egemenliğini, çünkü siz bir egemenliği tek bir elde toplarsanız bunun adı diktatörlük olur. Diktatörlükle demokrasiyi birbirinden ayıran en temel şey demokrasilerde şeffaflık, hesap verilebilirlik, hesap sorulabilirlik ve yargısal bir denetimin olması, ama bağımsız bir yargı tarafından. Yani kuvvetler ayrılığı o yüzden şunun üzerine kuruluyor. Millet, yani milli egemenlik, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesinin de içini bir dolduralım kısaca. Bu iki anlama geliyor. Çünkü 1920'lerde söylenmiş bir söz Mustafa Kemal ve arkadaşları tarafından. Yani Türk milletinin geleceği hakkında başka bir millet karar veremez. Örneğin Amerika vesaire. İki, bu egemenlik hilafetle de paylaşılamaz. Ama kuvvetler ayrılığına döndüğünüzde işte millet kendisine ait olan bu egemenliğin bir kısmını yasamaya, bakın bir kısmını diyorum, bir kısmını yürütmeye, bir kısmını da yargıya, bağımsız yargıya aktarır. Dolayısıyla işte kuvvetler ayrılığı aslında bir fren, denge ve denetim mekanizması. Ama şunu bilelim, bunlar arasında en baskını yargıdır. Niye? Çünkü milletin bir seçimde bir siyasi iktidara verdiği yetki hem cüzidir, belli bir orandadır, hem geçicidir, 4 yıllığınadır, hem de şartlıdır. Nedir o şart? Yani millet bir partiye oy verdiğinde ve iktidara getirdiğinde sen 4 yıl boyunca istediğini yapabilirsin demiyor. Ya ne diyor? Sen 4 yıl boyunca benim adıma seni denetleyecek bağımsız yargının denetlemesi kaydı şartıyla her istediğini yapabilirsin diyor. O yüzden şunu anlayalım. İşte hani başbakan şey yapıyor ya, biz millete gideriz, onlar Anayasa Mahkemesi'ne. Aslında insanların koşa koşa gittiği Anayasa Mahkemesi de veya yüksek yargı da milletin ta kendisi aslında. İşte bunlar maalesef halka yalan söylediler. Yani millet ve milli egemenlik eşittir meclis gibi göstermeye çalıştılar. Halbuki millet adına denetim yapacak bir bağımsız yargı olmadığı sürece bu kuvvetler ayrılığı değildir. Ve Türkiye işte şimdi zaten bakın sistemde bir çarpıklık var uzun zamandır, bunu da görelim. Zaten yasama, yürütme, yargı dediğimiz bu üçlemde uzun bir zamandır bizim seçim kanunu ve siyasi partiler kanunundan dolayı zaten yürütme aslında yasamayı yutmuş durumdaydı. Niye? Çünkü ileride başbakan olacak, yürütmenin başı olacak parti başkanı yasamanın içini kendisi belirlediği için, iki dudağı arasında olduğu için Fiilen zaten yasama ve yürütme diye bir ayrılık yoktu. Yutmuş durumdaydı. Öyle değil midir şimdi? Düşünebiliyor musunuz? İşte Fransa'da gördük bunu. O soykırımı inkar yasasını meclise getirip geçiren iktidar partisinin milletvekilleri bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. İşte kuvvetler ayrılığı bu. Hani Türkiye'de düşünebiliyor musunuz? Hangi parti olursa olsun o iktidar partisinin bir üyesi kendi partisinin geçirdiği kanuna karşı bunu Anayasa Mahkemesi'ne götürecek. Zaten bu şekilde yasamayı yutmuş bir yürütmenin karşısında tek güç yargıyken şimdi yürütme bu yargıyı da yutmuş durumda. Dolayısıyla bu anlamda halkın bir hakkı hukuku yürütme tarafından ya da yasama tarafından, değil mi? Bir kanunla, özgürlüklere aykırı bir kanunla ihlal edildiği zaman o zaman gidebileceği bir yer kalmıyor vatandaşın. Yani böylece vatandaşın hiçbir hukuk güvenliği kalmamış oluyor. Derelerine el konuluyor, siyanürle altın arıyor, çevresi kirletiliyor, gıdaları bozuk, gidebileceği bir yer yok. Bunu Anadolu insanı gene en veciz şekilde şöyle ifade etmiş biliyorsunuz. Hani herkes biliyor açılımını. Fiili işleyen kadı kimi kime şikayet edeyim? Yani düşünün şimdi birisi gözünüzü morarttı, yolda yumruğu vurdu. Siz de koşa koşa hakkınızı aramak için yargıya gittiniz. Bir baktınız ki kürsüde gözünüzü morartan kişi kürsüde oturuyor. Buyur, nedir derdin? İşte aynen bu noktaya geldik. Dolayısıyla kuvvetler ayrılığını inkar etmek demek bir kere demokrasiye hazımsızlıktır. Milletin iradesine, milli egemenliğe saygısızlık ve hazımsızlıktır. Milleti yok saymaktır. Yani başbakanın kuvvetler ayrılığı ile ilgili bu söylemi çok yararlı olmuştur. Çünkü gerçek niyetini ortaya koymuştur. Yani milleti küçük görüyor. Milletin egemenliğini kabul etmiyor. Daha önemlisi milletin kendisini denetlemesini kabul etmiyor. Bu kadar açıktır tablo ve bu kadar nettir.
Evet, çok net aslında özetlediniz. Oradan dilerseniz şu meşhur Yüce Divan kararı çok tartışıldı. Esasında oradaki bir cümle kararla ilgili hukuksuz delille ceza verilmez yaklaşımı.
Evet. Evet.
Üst yargıda görev yapan önemli bir yargıcın süren davası sonuçlandı ve daha ilk duruşmada Yüce Divan'ın verdiği karar hukuksuz delille ceza verilmez ifadesi oldu.
Evet. Evet.
Şimdi bu önemli bir nokta.
Öyle. Önemli.
Geçmişte birkaç örneği olduğunu söyleyen hukukçular vardı. Siz katılır mısınız buna? Hatta Danıştay'ın da verdiği ifade ediliyor böyle kararlar.
Var. Var var. Yeni bir şey değil.
Önemli bir noktaydı ama özellikle bu süreçte hani olması belki biraz daha dikkatleri çekti. Ya acaba yargıyla ilgili vicdanlar mı çalıştı falan diye hani işin öyle bir boyutu oldu. Ama hemen peşinden Balyoz ve Ergenekon'la davalarıyla ilişkilendirilince o Davalar bir şekilde Anayasa Mahkemesi'ne elbette gidecektir. Şu anki süreç onu gösteriyor. Orada etkiler mi, emsal teşkil eder mi, etmez mi? Yerel mahkeme şu an çıkan bu kararı mı değerlendirir ya da kendi kararını verir? Anayasa Mahkemesi de kendi içinde bunu emsal olarak belki kabul eder gibi bir tartışma. Ama hemen peşinde Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın çıkıp
Emsal oluşturur dedi. Bitti. Yani emsal teşkil eder dedi.
öyle mi dedi? Yani biz yanlış mı anladık Anayasa Haşim Kılıç'ın açıklamalarını?
Tabii öyle dedi. Yo, ben öyle yani benim okuduğum bu karar emsal teşkil eder dedi.
Yerel mahkemenin kararını mı yoksa oraya gittiğinde mi?
Bağlar diyor yani. Hayır hayır. Hayır. Yani Anayasa Mahkemesi'nin Yüce Divan sıfatıyla verdiği bu kararın bu diğer davalar bakımından emsal teşkil edeceğini söylüyor. Ki doğru. Yani bu saptama doğru.
Böyle midir yani?
Tabii böyledir. Bakın şimdi bir kere yeni bir icat değil aslında bu. Bu malumun ilanı.
İlanı.
Çünkü zaten evrensel hukuk bunu gerektiriyor. Zaten açık açık anayasanızda hüküm var. Ceza yargılaması kanununuzda hüküm var. Hatta bakın hukuka aykırı delil dosyadan dahi çıkarılmalı kural olarak. Anlatabiliyor muyum? Şimdi dolayısıyla malumun ilanı ama önemi nerede? Önemi şu, bir kere Yüce Divan sıfatıyla Anayasa Mahkemesi bu kararı veriyor. O son derece önemli. İkincisi bu bir ilke kararı. Bakın ilke kararı şu demek. İlke kararları tek tek davaların özelliğini dikkate almaksızın sanıkları kim olursa olsun, olay ne olursa olsun, suçlama ne olursa olsun, isnat edilen fiil, suç ne olursa olsun ve ne kadar ağır olursa olsun bütün yargılamalarda dikkate alınması gereken karar demektir ilke kararı. Şimdi bu açıdan bu bir ilke kararı. Dolayısıyla mutlaka dikkate alınması zorunlu ilke kararı olduğu için. İkinci önemi şurada. Şimdi bu süreç sonunda neresi var? Yani Yargıtay. Yargıtay safhasından sonra duruma göre Yüce Divan var. Daha doğrusu özür dilerim, Yüce Divan değil tabii şimdi hem Yüce Divan hem şey olduğu için Anayasa Mahkemesi bu sefer biliyorsunuz yeni eklenen o iç hukuk yoluyla bireysel başvuru var ama nereye gidilecek?
Kafalar karışıyor bazen, doğru. Bireysel başvuru değil mi?
Yüce Divan sıfatıyla bu kararı vermiş olan Anayasa Mahkemesi'ne gidecek. Dolayısıyla oraya gidildiğinde zaten ne söyleyeceğini bu dava vesilesiyle ilan etmiş olan Anayasa Mahkemesi'nin artık bu konuda ne söyleyeceğini zaten önceden biliyoruz hepimiz. Dolayısıyla bu durumda artık bu mahkemelerin bunu dikkate almaması mümkün değil. Yani bakın bir de şöyle bir yanlış anlama olmasın. Yani sanki Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla böyle söylediği için değil. Tekrar ediyorum. Böyle bir karar olmasaydı dahi kanun ve anayasa zaten bunu emrediyor. Hakim ve savcılar Kanunlarla ve anayasayla bağlı değil midir? Veya mahkemelerin takdir hakkı içini istedikleri gibi doldurabilecekleri birer açık çek midir? Değildir hukuk devletine. Zaten bunları dikkate almaları gerekiyordu ama bir de sonuçta Anayasa Mahkemesi değil mi ki böylesine bir emsal karar verdi? Şimdi artık bir kat daha kuvvetle bunu dikkate almak zorundalar. Bunun lamıcimi yok. Bu size göre, bana göre, ona göre değişmez. Bu bir ilke niteliğinde karardır ve bu kararı, peki bu niye böyle, hani vatandaşlarımız bazı şeyleri daha net görsün diye söylüyorum.
Buyurun hocam.
Yani şunu düşünebiliyor insanlar mesela gerçekten. Ya işte A B'yi öldürmüş. Çok net belli. Yani işte delil hukuka aykırı elde edildi diye efendim cezasız mı kalsın? Bakın buradaki temel mantık şu. Siz işte o yüzden zehirli ağacın meyvesi yenmez. Siz eğer sırf ya bu nasıl olsa işlendi cezalandırılsın diye bir hukuksuzluğa izin verirseniz, böyle bir kapı açarsanız artık oradan tutamazsınız kapıdan geçecekleri. Yani o zaman artık kolluk bu kapıdan sürekli geçer ve sürekli olarak artık hukuka aykırı delillere yönelir. Dolayısıyla bu kapıyı kapatmak herkesin hukuk güvenliği. Çünkü bu kapıyı kapatmazsanız yarın bir gün kolluk yasaya aykırı şekilde ne bileyim kılık değiştirerek sizin karşınıza gelip sizden laf alır. Gizli kayıt yapar. Evinize, bagajınıza, oraya buraya uyuşturucu madde koyar. Şunu diyebilir misiniz? Efendim zaten nasıl olsa uyuşturucu satıcısı biliniyor. Hiç olmazsa delilini de oluşturalım. İşte dolayısıyla bu kadar önemli. <coughs> Yani zehirli ağacın meyvesi yenmez. O yüzden bu mahkemenin mutlaka bunu dikkate alması, ama öyle bir umudum var mı? Yok. Çünkü bugüne kadar hangi hukuka uygun davrandı, yargılama yaptı da bundan sonra bunu dikkate alsın?
Dikkat alır, onu tartışacağız.
Zaten özel görevli mahkeme demek herhangi bir hukuk kuralıyla kendisini bağlı hissetmeyen, kendi keyfine göre davranan mahkeme demek. CMK var ya, Ceza Muhakemesi Kanunu. Bu mahkemeler CMK'yı değil, KMK'yı uyguluyor. Bu ne? Keyfi Muhakeme Kanunu. CMK başka, KMK başka. Dolayısıyla o ayrı bir tartışma.
Anayasa değişse de dediğiniz geçerli midir? Bir de öyle bir tartışma var hocam ama.
Anayasa değişse de derken,
Yani gerçi anayasa değişse ceza muhakemesi kanunu değişir, içine bu madde.
ama zaten bu mahkemeler artık kaldırılmış mahkemeler. Bakın bir garabet içindeyiz.
Bir de o tarafı var, doğru.
Yani kaldırılmış bir mahkeme yargılama yapmaya devam ediyor. Daha ilginci, geçen celsede olduğu gibi Yeniden burayla birleşen başka bir iddianameyi bünyesine alamaz. Artık siz kaldırılmışsınız. Anayasaya aykırı olmasına rağmen o kanun demiş ki ancak elindeki işleri bitirebilirsin. Ancak yeni iş alamazsın. Şimdi ben bir başka iddianameyi daha burayla birleştiremezsin. Çünkü kanun bir şey çizmiş, sınır. Artık buraya içeri bir şey giremez diyor. Siz de diyorsunuz ki ben yeni iddianame kabul ediyorum. Şimdi bunun neresinde hukuk var? İşte az önce ibretle izledik. Yani savunmadan, toplumdan 4 yıl boyunca bir belge hangi cüretle ve nasıl saklanabilir? Ya böyle bir keyfilik olur mu? Yani düşünün ki bir delil gelecek. Ben öyle şeyimin arasına koyayım bunu. Kendi dosyamın arasına koyayım. Ya siz böyle bir şeyiniz yok. Böyle bir konumunuz yok. Böyle bir yetkiniz yok. Bu korkunç bir şey. Yani bu kıyametin kopmasını gerektirecek bir şey. Yani bir mahkeme, bir de insanları senelerdir tutuklu bulunduruyorsunuz. Onların lehine olacak bir delili 4 yıl boyunca, bırakın 4 yılı, 10 dakika 1 saat dahi gizleyemezsiniz. Şimdi bu nasıl bir yargılamadır, nasıl bir mahkemedir? Hadise bu.
Hadise bu. Bir diğeri de yine bugün Aydınlık Gazetesi'nde 4 yıl gizlenen Ergenekon şeması, isimler saklanmış. Tam 27 Aralık arifesinde Aydınlık her gün birbiriyle ilgili çok önemli belgeli haberlerini de gerçekleştiriyor. Gerçekten kafalar allak bullak. Ama vicdanlar çok kanıyor galiba. Çok ciddi bir hukukçu çıkarması için 27 Aralık Silivri işaret ediliyor. Sizin bu konuda bir çağrınız ve yorumunuz olacak mı?
Şimdi biz baro olarak zaten bu davaları başından beri izliyoruz. Ama geldiği noktada daha da bir hassasiyetle izliyoruz. Özellikle savunmaya yönelik çok ciddi kısıtlamalar, hukuksuzluklar, engellemeler, gözdağı niteliğindeki uygulamalar dikkate alındığında, yani biz Perşembe günü yönetimimizle beraber orada olacağız ve geçen de zaten biliyorsunuz gittiğimizde duruşma bitene kadar biz orada kaldık.
Hatta bir ara sizinle mahkeme başkanının görüşmek istediği falan dedikodusu yayıldı.
Bizzat zaptırdık. Tabii yok görüştük.
Bir o günü bize de özetler misiniz?
Tabii görüştük. Yani o gün bakın ya herkesin görmesini isterdim. Yani bir duruşma, bir mahkeme düşün, bir yargılama düşünün ki bir cezaevi içinde yapılıyor. Ve siz dıştan kalkanlar arasından buraya giriyorsunuz. İçeriye güç bela, ben karikatür şeyler yaşadım. Kalabalık. Bir kişi diyor ki burasında da asılız. Ben sanığım, ben anlamam diyor. Anlamam, giremez. Ya sanığım ben diyor, sanık. Sanık içeri giremiyor. Şimdi böyle bir ortamda girmişsiniz.
Ve tabii ben heyetle görüştüm. Heyet benimle görüşmek istedi. Önce bir gittik topluca, yani Barolar Birliği Başkanımız, Başkan Yardımcımız, ben, birkaç baro başkanımız, işte Denizli Baro Başkanı, Aydın Baro Başkanımız, hatırlayamadıklarım da olabilir ama bir heyetle gittik, görüştük. Sonra çıktıktan sonra ki benimle daha sonra bir miktar daha görüştüler. Sonra bir kez daha çünkü gerginlik oldu. Bir kez daha görüştük. Yani o görüşmeden sonra esas çarpıcı olan şu ki hani başkan siz de ne olur hani duruma el koyun. Ben de dedim ki yani Sayın Başkan, ben baro başkanı olabilirim ama hiçbir avukatın amiri konumunda değilim. Avukatlar bağımsızdır, özgürdür. Ama benim tavsiyem veya talebim adil bir yargılama yaptığınız takdirde hiçbir sorun yaşanmaz. Şimdi kanun açık, bakın CMK 215, bir skandalı da şimdi burada söyleyeceğim.
Buyurun hocam.
Diyor ki her bir belgenin okunmasından sonra, dikkat buyurun. Her bir belgenin okunmasından, her bir tanık beyanının alınmasından sonra sanığa, müdafiine, katılana, vekiline söz verilir. Bakın verilebilir değil, verilir. Bitti. Takdir hakkı yok mahkemenin. Diyelim gizli tanık mı, açık tanık mı, her kimse dinlenecek, derhal söz verecek. Öyle süreye falan da bağlayamazsınız siz. Böyle bir yetkiniz de yok. Böyle şey olabilir mi ya 15 dakika? Neresinde yazıyor kanunun? Şimdi bu açık hükme rağmen avukatlara söz vermedi mahkeme başkanı. Bunun üzerine avukatlar bana göre haklı bir direniş gerçekleştirdiler. Hukuku, mesleği ve meslek onurunu savundular. Ben de orada bunları tek tek saptadım. Zaten şimdi bir rapora bağlayacağız bunları. Daha sonra düşünebiliyor musunuz? Arada ben bir ara dışarı çıktım. Robocop'lar girmişler içeri, avukatları muhasara etmişler.
Evet, evet, evet.
Şimdi skandalı söyleyeyim size. Benim hakkımda da işte bu tutanak tutmuşlar. Tutsunlar, önemli değil. Ben de hep söylüyorum. Bu süreçle ilgili tutanağı da halkımız tuttu. Zamanı gelince gereği yapılacaktır o tutanağın. Çünkü bu hukuksuzlukların hesabı, ama bizim bunlardan bir farkımız var. Hukuk yoluyla onların tanımadığı adil yargılanma hakkı tanınarak ama sonuna kadar bu hesap sorulacak. Çünkü hukuk devletinde keyfilik yok. Hakim de keyfi davranamaz, savcı da keyfi davranamaz, kimse keyfi davranamaz. Şimdi skandal şu, bunu biz şimdi HSYK'ya hiçbir umudumuz yok da sadece tarihe not düşmek için. Bakın ben avukatlarla arada düşünün, heyet çekilmiş içeride. İddia makamı yok, savcıları yok. Herkes içeride. Ben avukatlarla konuşuyorum, müşaverede bulunuyoruz efendim. En önde Bir çocuk orada o şey yapan, baktım bir şeyler şey yapıyor. İlgimi çekti. Ya ne yapıyorsun sen dedim ya. Herkes içeride, sen niye buradasın? Avukatlar beni uyardı, dediler ki başkan şu anda bize hem kaydediliyoruz hem zoomlama yapıyor bize. Ve heyet de içeriden izliyor ve dinliyor. Düşünebiliyor musunuz? Celse arasında avukatların birbirleriyle olan konuşmaları dinleniyor ve izleniyor. Nitekim bir meslektaşımız gittiğinde açıkça görmüş, o ayrı ama üye hakimlerden birisi geldi. Ben gene dedim ki efendim hani bakın bu gerginliği sona erdirin. Yani yapacağınız şey son derece basit. Kanun hükmünü uygulayın. İnsanlara, avukatlara söz verin. Emin olun avukatlar bunu suistimal etmez. Özgürce ve kanun gereği olarak savunmalarını yapsınlar. Dedi ki ama başkan dedi siz de işte bu dışarı çıkarılma kararı verilen bir avukat meslektaş vardı. İşte o çıkmasın demişsiniz. Düşünebiliyor musunuz? Hakim içeride. Ama benim dedim ki evet aynen söyledim. Niye söyledim? Çünkü siz avukatların üzerine Robocop'larla terörist gibi giderseniz ben de o zaman o avukatın çıkmasını doğru bulmam. Çünkü avukata reva görülen bir davranış. Ben aynen bunu söyledim dedim. Ben hayatımda söylediğim hiçbir şeyi inkar etmiş insan değilim. Sonuna kadar ya arkasında duramayacağım şeyi söylemem ya bir şey söylemiş veya yapmışsam sonuna kadar arkasında dururum. Ama peki dedim siz bunu nereden biliyorsunuz? Şimdi vehamet burada. Yani bir mahkemenin, düşünebiliyor musunuz? Avukatların arasında zaten mikrofonlar sarkıtılmış durumda.
Evet, evet.
Bu yetmiyor. Bariyerler kurulmuş durumda. Bu yetmiyor. Bir de heyet demek ki odadan, bulunduğu yerden, ekrandan o sırada salonda kim kimle konuşuyor, ne konuşuyor, ne yapıyor bunları izliyor. Bakın bu suçtur. Bu suçtur ceza kanununa göre. Şimdi biz bunun gereği için, yani dolayısıyla bakın bunlar varken ya karikatür gibi veya bir komedi gibi geliyor. Bu sayın hakimlerimiz ve savcılarımız Avrupa Strasbourg'a Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden işte efendim kararlarla ilgili bilgilenmeye gidiyorlar.
Niye konuşuyoruz ki, değil mi?
Ya gerçekten bir kara mizah örneği. Yani keşke ahim yargıçlarını imkan olsa da getirip şu duruşmalardan bir tanesini, ama gizli tanık var ya, bu da gizli izleyici olacak. <laughs> Çünkü onun böyle şimdi geldiğini gördükleri anda bir anda durum değişiyor. Gizli izleyici olarak hakikaten getirtmek ve izletmek lazım. O zaman durum ortaya çıkar.
Tabloyu görürüz diyorsunuz.
Yani o gün yaşananlar bunlar. Yani ki avukatlarımızın bize söylediği, yani gene sizler olduğunuz için bu kadar, yoksa şimdiye kadar çoktan hepimizi işte çıkarmış, atmış, öyle söz vermek bu şekilde asla.
Diyorlar. Şimdi dolayısıyla ama biz bunların hepsini raporlayacağız. Gerekli yerlere, sırf tekrar ediyorum umudum filan olduğu için değil, HSYK'dan herhangi bir, ki geçen gün bir açıklama yaptı HSYK, inanılır şey değil. Eskişehir Barosu'yla ilgili, yani Eskişehir Baro Başkanımız sırf işte ara kararda avukat ayağa kalkmadı diye avukata yönelik bir takım hücumlara karşı meslek onurunu korumak adına yaptığı girişim, bir hakimle bir tartışma veya bir diyelim ki meramını anlatma meselesinden çıkan bir şeyde HSYK bir açıklama yapıyor. Bakın vehamete bakın. Baro başkanına karşı savcıları ve hakimleri göreve davet ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Artı avukatları nereye oturttuğunu da şunu da görüyoruz. Diyor ki işte avukatlar hakimlere saygı göstermeli. Hatta bunun güzel örneklerini görüyoruz yurt dışında nasılmış biliyor musunuz? Avukat mesela bazı yerlerde geri geri çıkıyormuş mahkemeye olan saygısından. Ya kimse kusura bakmasın. Kürsünün üstünde olmak üstün olmak anlamına gelmez. Hakim bir tanrı veya efendi olmadığı gibi avukat da bir kapı kulu veya köle değildir. Niye hakim savcı geri geri çıkmıyor salondan da avukat geri geri çıkacak? Avukatların bakın Molière'in sözüdür. Hiçbir zaman efendileri olmamıştır ve olmayacaktır. Yani onu da söyleyeyim. O yüzden Eskişehir Barosu'nun ve Eskişehir Barosu Başkanımızın da sonuna kadar yanındayız. Şimdi üstelik de bu HSYK kimin kurulu? Hakimlerin, savcıların kurulu. O zaman avukatlarla ilgili bir şey söyleyemez. O bizlerin sorunudur. Ama lütfen HSYK o zaman hakim ve savcıların bazı, hepsini demiyorum. Bakın hukuka uygun davranan hakim ve savcılarımızın başımızın üstünde yeri var. Ama vatandaşa ve avukata gerekli saygıyı göstermeyen hakim ve savcılarla ilgilensin HSYK. Şimdi böyle bir HSYK'ya bizim güvenimiz olabilir mi? Olamaz. Ama gene de taşıyacağız.
Raporlayıp göndereceğim yine uğra.
Gene de taşıyacağız.
Peki.
Niye? Tarihe not düşmemiz lazım. Bunlar ileride önem kazanacak ve lazım olacak.
Kazanacaktır.
Tabii.
Söylediğiniz örnek çok çarpıcıydı. Eskiden o filmlerden izliyoruz. Dervişlerin yanından geri geri çıkılır.
Ha yani böyle herhalde böyle böyle geri çıkacağız.
Herhalde onu istiyorlar. Hocam çok teşekkür ederim.
Baroları ve avukatları bu konuma düşüremezler. Bunu herkes bilsin. Avukatlar teslim olmazlar. Baş eğmezler, boyun eğmezler. Niye? Çünkü genlerinde tarihsel bir miras olarak baş kaldırıyı ve direnmeyi. Bakın dikkat edin, bunu da söyleyip bitireyim.
Buyurun hocam.
Bizim yeminimiz, o çok dikkatlerden kaçıyor. Şöyledir. Hukuka, ahlaka, mesleğin kural onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma and içerim. Kanuna uygun davranmaya değil, kanuna uymaya değil, hukuka uymaya.
Hukuka.
Evrensel çok önemli.
Çok önemli bir evrensel hukuk.
O yüzden yani biz sonuna kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Onun kimsenin kuşkusu olmasın.
Doçent Doktor Ümit Kocasakal, İstanbul Barosu Başkanı, çok önemli bir ceza hukukçusu, Galatasaray Üniversitesi öğretim üyesi aynı zamanda.
Estağfurullah. <laughs> Rica ederim.
Onu özellikle verelim çünkü ceza hukukunu konuşuyoruz.
Evet.
Çok önemli bir deneyimi ve ana bilim dalı başkanı görevini sürdürüyor.
Yani halen Anabilim Dalı Başkanı görevimi. Buradan şeyi belirtemedik ama bir cümleyle söyleyeyim.
Buyurun.
ODTÜ'de direnen, hakkını arayan gençlerin sonuna kadar yanında olduğumuzu açıklıyorum. Dün de açıkladık.
Evet.
İşte onları yetiştiren hocalara filan falan diye hücum etti biliyorsun başkanım. Ben de böylesine medeni cesarete sahip gençler yetiştiren anne babalara da, öğretim üyelerine de, öğretmenlere de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Ve buna yönelik polis şiddetini şiddetle kınıyorum. Maalesef buna destek veren, öğrencilere sahip çıkması gerekirken siyasi iktidara destek veren bir takım üniversitelerimizin açıklamasını da, ki ne yazık ki içinde benim üniversitemde var, büyük bir üzüntüyle, en hafifini söylemeye çalışıyorum, büyük bir üzüntüyle karşılıyorum, talihsizlik olarak görüyorum. Ama kimse unutmasın, bugünler geçecek, herkes yaptıklarıyla ve yapmadıklarıyla tarihe geçecek.
Karşı karşıya kalacaktır.
O yüzden ODTÜ yönetiminin de direnen, onurlu bir duruş sergileyen ODTÜ yönetiminin de hocalarının da İstanbul Barosu olarak sonuna kadar yanında yer aldığımızı da buradan gene bir kere daha ifade etmek istiyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum. Doçent Doktor Ümit Kocasakal'la birlikteydik. Bir ara vereceğiz. Haber merkezi aranın ardından devam edecek.